Dakika. Boran. Boran'ın sesi gitti bir dakika. Ha, benim de mi gitti? Ha, Boran mezuniyetin kaçtaymış? Annem soruyor. Ne zaman? Saat 5.30'muş anne. Abi Volkan gel bekliyorum dedi. Gelmedi. <laughs> Mikrofonum da var. Hiç kimse gelmiyor bu sefer de yayına. Allah Allah. Açsana bu yayın tabletinden baksana be. Ses var mı falan diye. Ha. Telefondan falan bakamıyor musun? Neyse o zaman kendi telefonumdan bakmayı deneyeyim. Allah bilak. Volkan Discord'dan arıyor. Abi DC geleceğim. <laughs> Bu arada sen dünkü yayını kaçırdığın için üzüldün mü? <laughs> Öldüm zaten oğlum o yayında. Hiçbir şey yapamadım ki. Donuyordu, ping vardı. Bakayım şimdi yayın duruyor mu? Kitaplık. Kanalınız. Kimse yayında değil şu an öncelikle. Ve Volkan gelmiyor abi. Ben Volkan atacağım gruptan. Dur. Volkan yönet. Gruptan at. Hadi bay bay Volkan. Sola gireyim bir yer. <clears throat> Yayındaki gecikme miktarına da bakmış oluruz. Alo. Ha, evet sesim varmış tamam. <laughs> Evet birazcık geç geliyor da. Hallederiz ya, sıkıntı değil. Yani aslında benden kaynaklı değil, yayın gecikmesi klasik yani. Her yayında var yani genellikle. <laughs> Harbiden geç geliyor ama. Şu an yayında bir kişi var olarak sayıyor, o da benim. Yayında kimse yok. Gecikme miktarı çok az lan. Hı, yazdım. <laughs> Kendi yayınımı da beğenip çıkayım. Bugün Subway Surf videosu attım. Baktın mı Boran? 144p attım ama. <laughs> Bilerek. Aslında bilerek değil. Telefonumda kalite çok yüksek ama şeyde az gösteriyor.
Abi mecbur şuraya ineceğim. Efsanevi silah veriyor beleş. Senin sesin yok ha bu arada. Yayında sanırım. Test için söylüyorum. Bir konuşsana Boran. Tamam. Bekle şimdi. Geldim diye bakacağım. Yok, senin sesi yok. Neyse eklerim birazdan. Zaten boş yapıyorsun. Eklemesen de olur. <laughs> Ne oldu? Sen aglama. Sen aglıyorsun ama. Ah be Yavuz abi, ne kadar üzüldüm anlatamam. Şurayı kırıp kaçacağım. Aha. Yanında bir tane daha ağaç var. Tabii ki de kıracağım. Çünkü benim rakibim olamaz. İyi ki sesini açmamışım. Açmadım açmadım. Ne? Tamam tamam açarım birazdan. <laughs> Yeter ki yapma. <laughs> Hayır hayır. Türk söylersen açmam. Tamam bana söyle o zaman. En azından yayını kurtarmış olur. <laughs> Boran yine yar yavrum yar söylüyor ya. <laughs> Aha bomba. Alırım. Alırım. Kırmızı başlıklı yar yar mı? Ha. Neymiş? <laughs> Şarkının nakaratı 2 saniyede bir geliyor ve nakarat yar yavrum yar.
Oo. Boran Ertaş. <laughs> Evet, çok efkarlısın. Bekle dur, senin sesini açacağım şimdi. Yayın ayarları. Gelişmiş şeyler. Ses paylaşım ayarları. Niye yoksun? Ha, seni ekleyemiyormuşum lan. O video kliplerdeki sayıyormuş. Video kliplerdekini sayıyormuş. O yüzden seni ekleyemiyorum. Aa, ağlamaya başla. Anlamın <laughs> Ya bu arada sen şarkı söyleme ya. Sen şarkı söyleme bence. Ben kendi kendime konuşayım. Çünkü kimse senin sesini duymuyor ve şu an yayını tekrarını izleyenler o kadar sıkılır ki. Çünkü zaten yayını izlemez ki. Tekrarını izler. Niye yayını izlesinler ya? Ne gereği var? Aslında Discord'dan arasaydım sesin olurdu ama. Gel buraya yap ya. Ne? <laughs> Heh, düzeldim. Abi başka birisinin daha ağacı var. Bunu da lootlayıp kıracağım. Aa, anime kızının ağacı. Güzel. Boran. Heh, geldim Boran. Anne azıcık daha bağırın. Anne yayındayım. <laughs> Twitch'te de mi arkadaşlarım var Damla? Evet. Aa, kimse yokmuş, pardon. Ama tekrarı var işte yayının. İzleyenler var. Abi oha, Mimar Sinan'ı buldum. Mimar abi, Sinan abi. <laughs> Real Mimar Sinan. Real. Gerçek Mimar Sinan dediğim Fortnite oynar ve onun öldü. Mimar Sinan'ın katili benmişim meğerse. Onca zamandır aramızdaymışım. <laughs> Yalnız çok güzel base yapmış adam. Ben bütün gün burada pusacağım. Ya da neyse vazgeçtim. Oo, pompalısı çok kritik. Adamın eşyalarını buraya saklayacağım. Mimar Sinan katiliyim ben. Oo. Burayı niye yapamam? Neyse. Bam. Boran sabah FIFA'da veya takımımla maç yaparken bir tane adam geldi. Takımının ismi Su'ydu. Adamda Ronaldo vardı. Şey vardı. Her karakter vardı güçlü. <laughs> Ne yaptım? Çok sinirlendiğimden oyundan çıktım. İnşallah ban yememişimdir. Amin Simulator. Abi oyunda Marinette diye birisi var. <laughs> Bu cringe değil mi? Boran. Niye sesin yok? Hayır anne. Aa, fondip. Kullanırız, severiz. Volkan bekliyorum dedi, AFK kaldı. Sabahtan beri bekliyor herhalde beni. <laughs> Geri dönmedi çocuk.
Ha. Ya lastik mi çıktı? Hayır ya. Ben lastik istemiyorum. Ya bu ne, her yerde lastik var. Bana tren mahmuzu lazım. Tren mahmuzu. Adamlar lootlayıp gitmiş zaten. Beğenmedim. Hoş değil. Burada da var. Şimdi şuraya. Burada da yok. Burada birisi uçuyor. Kritik. Lastiklerini buldum. Kırdım bir tanesinin ağacını. Gel. Anime kızı gel. Gel. Efe abi. Hayır. Adam yukarı bindi. Hayır hayır hayır. Öldüm lan. Çok saçma bir şey yaptım. Abi yayın bomboş. Kapatıyorum.